Hepinize merhaba gençler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni elmas otomatı gelmiş arkadaşlar. Onu çevireceğiz. Bir de birkaç tane kutumuz var arkadaşlar. Onları açacağız. Benim kardeşim arkadaşlar bir onlu basmış benden habersiz. İyi şeyler de çıkartmış yani. Bunu falan çıkartmış. <coughs> Bunu çıkartmış arkadaşlar. Bunlar da bu dövmeli bende vardı zaten. Şu pembe pantolonu çıkartmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bizde de bir 18 tane daha fiş var. Onları da çevireceğiz. Şimdi arkadaşlar dilerseniz bir onlu basalım. Bir bakalım bir taktik. Şu elbiseyi hiç beğenmedim arkadaşlar doğrusu. Saçı güzel biraz. Kızı da zaten kullanmıyorum ama elbise hiç iyi olmamış bence. Elmaslı otomata böyle bir elbise gelmesi saçma biraz. Şu ayakkabıları da çok istiyorum arkadaşlar. Bende yok hiçbiri. Şu maske de bayağı iyi arkadaşlar. Bu çıkarsa da güzel olur. İşte arkadaşlar çıkarabildiklerimizi çıkaracağız. 18 tane fişi. Kuzenim de bayağı iyi şeyler çıkartmış bu arada, maske falan. Bakalım biz neler çıkartabileceğiz. Şu biraz taktik maktik yapalım. Yine de o elbise çıkarsa iyi olur. Bakalım. O istediğim ayakkabı geldi ve tebrikler, ne çıktı? Şampiyon ruhu. Bu saç sadece arkadaşlar. Sarı olduğu için nadir olduğu için böyle gözüküyor. Aynen. Dediğim gibi. O pantolon da çıktı. İstediğim bütün ayakkabılar çıktı doğrusu arkadaşlar. İstediğimiz bütün ayakkabıları çıkartmış olduk. 8 tane daha fişimiz var arkadaşlar. Sihirli küpüm 2 tane var ama yine de çıkarsa tabii ki iyi olur. Şu maskeyi de çok istiyorum arkadaşlar. Kıyafet çıksa iyi olur ama yine de kullanmam herhalde. Şöyle karakter parçası işimize yaramaz. İşte istediğim maske çıktı arkadaşlar. Ne oluyor böyle? Her istediğim çıkıyor arkadaşlar. Karakter parçası yine. İki kere verdi maskeyi. Arkadaşlar. Şu çıkarsa iyi olur yine. Bu da dövmeli ama. Şu gözlüğü de bayağı isterim arkadaşlar. Gözlük de iyi bu arada. Bu saç da çıktı arkadaşlar. Çıkartmadığımız şey kalmadı. Son iki fişimiz. Son bir fişimiz. Ne oluyor lan? Sihirli küp mü? Son bir fiş kala sihirli küp çıktı arkadaşlar. 3 tane sihirli küpümüz oldu bu arada. Sihirli küp verdi lan. <coughs> Bir tane de bu varmış arkadaşlar. Çıkacağını hiç sanmıyorum. Yine şablonun yanında durur. Vermez. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar, şablonun yanında durur, vermez. M4 A1 zaten basamıyoruz. Şöyle çıkarttıklarımıza bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu saçı bayağı beğendim. Şu maske de bayağı iyi arkadaşlar bu arada. Şu pantolon yeni. Bayağı iyi. Şu pembeyi de kardeşim çıkarttı söylediğim gibi arkadaşlar. Pembenin siyahı bende vardı. Ayakkabı da bayağı iyi oldu bu arada. 3 tane <laughs> gördüğünüz gibi sihirli küpümüz var arkadaşlar.
Evet.
Artık sihirli küpe bir kostüm gelse diyorum arkadaşlar. Çünkü saçma sapan kostümler var. Artık elmaslı otomattaki kostümleri veriyor. Burada da kutularımız var arkadaşlar. Şunları da bir açalım. Buradan ifade çıksa iyi olur. Şu silahlardan zaten bir şey vereceğini zannetmiyorum. Şu zaten altın ikramiye falan veriyor dediğim gibi. Şu AK'yi açalım. Vermez zaten de arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 günlük. Yine de öylesine. Arkadaşlar 1014 afet çıktı lan. Tek kutudan 1014 afet çıktı arkadaşlar. Şuradan da ifadeyi verirse artık bırakır giderim. Bir tek ifade kaldı da zaten elbise de var. Lan ne oluyor? İfadeyi de aldık. İfadeyi de aldık gençler. Hangisi bu? Arkadaşlar her şeyi çıkarttık bu arada. <coughs> Oğlum 1014'e tek attık lan. Hasar 1, şarjör 2. Bayağı iyi bu arada. Doldurma hızı düşüyor, düşsün arkadaşlar. Fazla önemli değil zaten. Şarjörü arttırdığı için hem de içinde fazla mermi var. Arkadaşlar elmaslı otomatik sildik süpürdük, her şeyi çıkarttık bu arada. Bu saçı pek kullanacağımı sanmıyorum ama yine de dursun. Şu afet saçı bayağı iyi oldu. Bunlar da arkadaşlar kask level 1'de. Kask level 2 olunca falan değişiyor işte. Ayakkabı zaten istediğim bütün ayakkabıları çıkarttım. Böyle güzel bir kutu açılımı oldu arkadaşlar. Videonun şansına her şeyi çıkarttık. Sihirli küpe kadar. 3 tane de sihirli küpümüz oldu bu arada.
Evet, her şeyi çıkarttık arkadaşlar. Bir de o gözlük çıksa iyi olurdu ama olsun arkadaşlar. Sihirli küp çıktı, ben daha gözlük diyorum ama artık sihirli küpe de bir güzel kıyafet gelse arkadaşlar, buradan Garena'ya sesleniyorum. Joker'e falan geri getirseler mesela arkadaşlar. Bayağı iyi olur. 4 tane devrim taşım var. 10 tane de 13 tane de silah otomatı var ama silah otomatı daha gelmemiş ve gelecekte M79 olacak diyorlar. M79'a da basmam arkadaşlar şimdi. Ya zaten kullanma ya, arada kullanıyoruz ama ya da M79 desenin ne işime yarasın. Video bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.